919 Temmuz'unun 23. günü pek mütevazi bir mektep salonunda inkad etti Erzurum Kongresi. Erzurum kışı zorludur balam, tandırında tezek yakar Erzurum. Buz tutar yiğitlerinin bıyığı ve geceleyin karlı ovada kaskatı kasılmış, donmuş görürsün karanlığı. Erzurum'da kavaklar balam, Erzurum'da kavaklar tane tane. Kavaklarda tane tane yapraklar. Ve terden ve toz dumandan ve sinekten geçilmez yaz gelip de bastı mıydı sıcaklar. Erzurum'un düzdür topraktır damı. Erzurum'un güzelleri giyer balam, incecik ak yünden ehram. Yürek boynun büker balam Erzurumlu türkülere. Halim selimdir Erzurum'un adamı. Velakin dönmesin gözü bir kere. Erzurum'da 14 gün sürdü kongre. Orada mazlum milletlerden bahsedildi. Bütün mazlum milletlerden ve emperyalizme karşı dövüşenlerinden onların. Orada bir şurayı milliyeden bahsedildi. İrade-i milliyeye müstenit bir şurayı milliyeden. Bütün aksamı vatan bir küldür denildi. Kabul olunmaz denildi manda ve himaye. Buna rağmen İstanbul'da birçok hanımlar, beyler, paşalar Türk halkından kesmişlerdi umudu. Yağdırıldı telgraflar Erzurum'a, Amerikan mandası altına girelim diye. İstiklal diyorlardı, şayanı arzu ve tercihtir ama bugün bu diyorlardı mümkün değil. Birkaç vilayet diyorlardı kalacak elde. E şu halde diyorlardı, şu halde Memaliki Osmaniye'nin cümlesine şamil Amerikan mandaterliğini talep etmeyi memleketimiz için en nafi bir şekli hal kabul ediyoruz. Fakat bu şekli halli kabul etmedi Erzurumlu. Erzurum kışı zorludur balam, buz tutar yiğitlerinin bıyığı. Erzurum'da kas katı dimdik ölür de adam, kabullenmez yılgınlığı. İstanbul'da hanımlar, beyler, paşalar, tül perdeler, kravatlar, apoletler, şişeler. Çıtı pıtı dilleri, pamuk gibi elleri ve biçare telgraf telleri devretmek için Amerika'ya Anadolu'yu şöyle diyorlardı Erzurum'dakilere. Bizi bir başımıza bıraksalar tarafgirlik, cehalet ve çok konuşmaktan başka müsbet bir hayat kuramayız. İşte bu yüzden Amerika çok işimize geliyor. Filipin gibi bir vahşi memlekete adam etti Amerika. Ne olacak? Biz de 15-20 sene zahmet çekeriz ve yeni dünyanın sayesinde istiklali kafasında ve cebinde taşıyan bir Türkiye vücuda geliverir. Amerika içine girdiği memleket ve millet hayrına nasıl bir idare kurduğunu Avrupa'ya göstermek ister. Hem artık İşi uzatmaya gelmez. Çok tehlikeli anlar yaşıyoruz. Sergüzeşt ve cidal devri geçmiştir. Türkiye'yi geniş kafalı birkaç kişi belki kurtarabilir.